Hep kitap anlatacak değilim herhalde. Biraz da tiyatrodan söz edelim hep birlikte. Neden derseniz, çünkü bazen gittiğim oyunları Instagram'da storylere koyuyorum ve oradan Deniz nasıl buldunuz, beğendiniz mi falan gibi çeşitli sorular ve yorumlar alıyorum. Böyle dilim döndüğünce kısa kısa yanıtlıyorum ama oralara çok uzun yazamıyorum, takdir edersiniz ki. Dedim bu sefer de bu sezon geç başladığım bir sezon olmasına rağmen bu sezon izlediğim oyunlardan böyle küçük küçük sizinle paylaşayım. Belki sizin için de bir yol gösterici olur. Çünkü çok oyun var İstanbul sahnelerinde. Ben tabii İstanbul sahnelerinden söz edeceğim ister istemez. Çok oyun var, seçmesi kolay değil. İstanbul'da öyle her yere ulaşması kolay olan bir şehir değil. O yüzden biraz böyle yarı mekanlar, yarı oyunlar, yarı insanlar, yarı mekanlar, yarı nesneler. Hemen ilk anlatacağım oyuna bağlayayım. İnsanlar, mekanlar, nesneler. Çok çarpıcı bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle oradan başlayayım. Çarpıcı, görkemli bir reji, görkemli bir oyunculuk. Görkemli oyunculuk özellikle başrolü oynayan Merve Dizdar için söyleyeceğimiz bir şey. Ben Merve Dizdar'ı sanırım 2016-2017 sezonuydu. Craft'ta, Yutmak'ta seyredip çarpılmıştım. Özellikle bir sahnesi hiç aklımdan çıkmıyor o günlerden beri. Müthiş bir sahneydi. Bir dövüş sahnesiydi. Tek başına canlandırdığı bir dövüş sahnesiydi. Tek başına birinden dayak yiyordu ve gerçekten karşısında biri varmış gibi dayak yiyordu. O bedeni kullanış biçimine hayran olmuştum. Burada da aynı şekilde insanlar, mekanlar, nesnelerde de gerçekten yine oyunculuğunun böyle zirvesinde diyebiliriz. Biliyorsunuz Cannes'da da ödül aldı Merve Dizdar. Cannes'da da en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı. Şövalye bile oldu. Bütün bunların yanı sıra bence Merve'yi sahnede izlemek de çok hoş. Belki rejiyle ilgili söylenecek bazı şeyler olabilir ama önce isterseniz oyunun yazarı Duncan Macmillan'dan biraz söz edelim. Duncan Macmillan İngiltere'de son zamanlarda gerçekten çarpıcı işler yapan, yazan bir yazar, önemli bir yazar. Ayrıca 1984'ün George Orwell'ın o müthiş distopyasının sahneye uyarlanmasında da parmağı var. Uyarlayanlardan biri. Ve çok çarpıcı oyunları var. Çarpıcı oyunlarından biri aslında sanırım bundan önce 3 oyunu Türkiye sahnelerinde izleyiciyle buluştu. Biri Akciğer'di. Biri benim de çok sevdiğim Harika Şeyler listesiydi. Bora Akkaş'ın başrolde oynadığı, tek başına oynadığı. Biri de Bir istakozu öldürmenin en iyi yolu galiba ya da en güzel yolu mu? Hatırlayamıyorum. Onu izleyemedim ne yazık ki. Duncan McMillan gerçekten ilginç bir yazar. Akciğer'de çocuk sahibi olmakla ilgili sorular sorduruyordu. Harika Şeyler listesinde intihar eğilimli bir ana karakter üzerinden toplumumuzun intihara ne kadar bizi yaklaştırabileceğini sorguluyordu. Burada da yine çok önemli, yine çağımızın önemli sorunlarından birine bağımlılığa, alkol ve uyuşturucu bağımlılığına göz kırpıyor, göz kırpmıyor, fena halde gözlerini açtırıyor aslında. Göz kırpıyor ne demek? Gerçekten bir bağımlının hikayesini izliyoruz. Merve Dizdar'ın canlandırdığı karakter aracılığıyla. Çok sıkı bir oyun. Rejisi National Theatre'da oynanan versiyonunun rejisine çok yakın anladığım kadarıyla. Çünkü biraz oradan izledim. Koreografiyle beslenen ve özellikle halüsinasyon sahnesine, yoksunluk krizleri sırasındaki halüsinasyon sahnelerini canlandırmak açısından koreografinin çok yardımcı olduğu çarpıcı bir reji. Fakat bizdeki versiyonunda oyuncuların ne dediğini anlamak konusunda bazen zorluklar yaratabilen de bir reji. Çoğunlukla metni kaçırabiliyoruz. Ben metni kaçırmak istemeyen seyircilerden biriyim. Daha böyle simple, basit, hoş metnin bana geçmesini isteyen seyircilerden biriyim. O yüzden böyle bazen beni etkilediğini söyleyebilirim. Biraz olumsuz etkilediğini söyleyebilirim. Ama kabul etmem gerekir ki sezonun çarpıcı oyunlarından biri olacaktır. Diğer kadrodan da aklımda kalanlar Nihal Geyran Koldaş, psikiyatr ve anne rolünde, baba rolünde ve yattığı klinikte, ana karakterin yattığı klinikteki hastalardan birinin rolünde Selçuk Bora da söyleyebiliriz. Aslında kalabalık bir kadro var dansçılarla birlikte. Biraz pahalı bir oyun. Arada da zam yapıyorlar galiba. Benim aldığım fiyattan daha da artmış baktım. Zorlu'da oynuyor ama bence sezonun kaçırılmaması gereken oyunlarından biri. Şunu da söylemek istiyorum. Tiyatro severlerin, tiyatro metinlerini sevenlerin küçük oyunlar bulacağı, küçük ipuçları, başından itibaren küçük ipuçları bulacağı da bir oyun. Böyle başka oyunlardan beslenen, başka oyunlardan replikleri de aktaran ve bu yolla aslında ana karakterinin kişiliği hakkında da bize bir şeyler söyleyen böyle küçük oyunları da olan bir oyun.
Yuva Kimyon'da, Balat'ta artık kullanılmayan bir Rum okulunda oynanan Monologlar Müzesi'nden de söz etmek istiyorum. Monologlar Müzesi birkaç yıldır süren bir proje. Çok çeşitli mekanlarda süren, çeşitli konseptlerle süren bir proje. Bu projenin yaratıcısı sevgili arkadaşım Ahmet Sami Özbudak, genel sayın sanat yönetmeni o. Aynı zamanda metinlerin birçoğunu o yapıyor, rejilerin birçoğunu da o yapıyor. Nasıl bir proje bilmeyenler için şöyle kısaca bir Monologlar Müzesi'ni anlatmak lazım. Monologlar Müzesi bir tiyatro salonunda gerçekleştirilen bir proje olmadı hiçbir zaman. Mesela ben Pera Palas'taki bir, sanırım ilkiydi o. Pera Palas'ta bir oyuna gitmiştim. İşte Pera Palas'ın böyle odaların olduğu genel alanda da vardı. Odalara da teker teker giriyorduk. Birinin banyosundaydı, birinin yatak odasındaydı falan. Böyle dolaşıyor. Yuva Kimyon da aynı şekilde aynı konsept üzerinden ilerliyor. 15'er dakikalık oyunlar var. Çeşitli oyunlar, çeşitli hikayeler anlatılıyor size. Yuva Kimyon'da önce bir açılış oyunu var. Burak Üzen sanırım. Burak Üzen karşılıyor bizi. Bizi bir hikayelerin nasıl hikayelerle hemhal olacağımızı, önümüzdeki bir, bir buçuk saat kadar sürede nasıl hikayelerle hemhal olacağımızı bize anlatıyor ve içeriye buyur ediyor. Sonrasında 6 ayrı odada 6 ayrı hikaye 15'er dakikalık oyunlar halinde bize aktarılıyor. Çoğunlukla tek kişilik, bazen iki kişilik oyunlar bunlar. Siz odaları dolaşıyorsunuz sırasıyla ama bunların içinden 4 tanesini seçebiliyorsunuz. Aslında toplam 6 oyun görüyorsunuz. Çünkü bir de kapanış oyunu var. Kapanış oyununu da herkes izliyor. Tıpkı açılış oyununu olduğu gibi. Burada Yuva Kimyon'daki Monologlar Müzesi'nde de kapanış oyununu sevgili Deniz Türkali oynuyor. Canım arkadaşım Deniz Türkali oynuyor. Barış Gönenen yönetmiş. Yazarını da hemen bulacağım. Bir dakika, çünkü onu en azından söyleyelim. Hepsinin yazarını söylemeyeceğim. Bazılarının yazarı Ahmet Sami, bazısının Kerem Pilavcı ama hepsininkini doğrusu ezbere bilmiyorum. Açılış oyununu, bıdı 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 bıdı, kapanış oyununu Fatma Onat yazmış. Evet, Fatma Onat yazmış. Barış Gönenen rejisini yapmış. Deniz Türkali oynuyor. Bu oyunlardan içinde genellikle İstanbul hikayeleri bunlar. Dolayısıyla Türkiye hikayeleri, İstanbul tarihinin kırılma noktalarına gönderme yapan hikayeler. Benim izlediklerimden bir tanesi İstanbul tarihinin değil de daha kişisel bir tarihin hikayesine kırılma noktasıydı. Bir genç kadının, Pınar Yıldırım'ın oynadığı, Ahmet Sami'nin yönettiği bir hikayeydi o da. Seyirciyi çok avucuna alan bir hikayeydi, kabul etmem gerekir ki biraz daha eğlenceli bir hikayeydi diğerlerine nazaran. Belki biraz bunun da etkisi var. Tabii Pınar'ın oyunculuğunu da burada es geçmemek gerekiyor herhalde. Pınar Yıldırım'ın oyunculuğunu da, adı da Bekleyen Dargın Anılar'dı.
Monologlar Müzesi'ni takip etmenizi tavsiye ederim. Hem bir İstanbullu olarak değişik mekanlarda değişik oyunlar seyretmek, Yuva Kimyon gibi bir zamanlar içinde çocukların öğrenim gördüğü ama sonra kapatılan okullarda mesela. Ayrıca Monologlar Müzesi'nin artık kendi yeri de var Balat'ta. Dolayısıyla orada da izleyebilirsiniz. Ahmet Sami size böyle hem tiyatronun metinleriyle iç içe geçmenizi sağlıyor, hem İstanbul'da da küçük bir gezinti yapmanızı, biraz unuttuğumuz semtlerine de belki bazen bazılarımızın unuttuğu semtlere de gitmenizi öneriyor. Dolayısıyla hoş bir metin, hoş metinler, hoş rejiler, hoş mekanlar. Madem Ahmet Sami Özbudak'tan söz ettik, Ahmet Sami Özbudak'ın bir başka projesine daha gittim bu sezon. O yeni bir proje, Tebdil. Yer değiştirme anlamına geliyor biliyorsunuz. Hani tebdili mekanda ferahlık vardır. Gerçekten tebdili mekanda ferahlık vardır bir proje. Neden? Çünkü yine bir tiyatro salonunda değil. Dedim ya, Ahmet Sami böyle değişik yerlerde buluşturmayı seviyor seyircileri. Tebdil onun yazdığı ve yönettiği, Ahmet Sami'nin yazdığı ve yönettiği bir oyun. Balat'ta bir kafede geçiyor hem olaylar hem de biz Balat'ta bir kafede seyirci oluyoruz. Bu anlamda mekan kullanımının da çok başarılı olduğu bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca iyi bir ekip çalışması. Ahmet Sami'ye Afife Jale ödüllerinde Cevat Fehmi Başkut özel ödülünü, yani tiyatro metinlerine verilen ödülü kazandıran Gomidas'ta da başrolde oynayan Fehmi Karaaslan'ın yine önemli bir performans gösterdiği iki ayrı kişiyi, aslında bunlar ikiz, birbirinden çok farklı zıt karakterler taşıyan iki ikiz kardeşi canlandırdığı, iki bambaşka karakteri müthiş keskin çizgilerle canlandırdığı bir proje, bir oyun. Diğer ekip arkadaşlarını da tebrik etmek gerekir. Gerçekten başarılı bir takım performanslar var. Orada da belki şu isimleri anmakta fayda var. Kadın karakterlerde yine birbirlerinden bambaşka iki kadın karakteri Özge Borak ve Gülşah Fırıncıoğlu'ndan söz edebiliriz. Erkek karakterlerde de bizi Monologlar Müzesi'nde karşılayan Burak Üzen ve Erkan Akbulut da var. Ayrıca sanırım Müşerref abla mıydı? Bir de Müşerref ablamız var ama o hemen başında giriyor çıkıyor. Bu arada mekan kullanımından söz ettim ya, sokağı da kullanıyorlar. Sokaktan, pencerelerden bazen bize bakıyorlar. Bizi işin içine daha çok katıyorlar. Metne gelecek olursak da işte Habil ve Kabil'den beri süre giden kardeş hikayesinin yanı sıra aslında günümüz Türkiye'sine dair de çok şey söyleyen bir metin bir yandan da. Dolayısıyla bence sezonun kaçırılmaması gereken oyunlarından biri Tebdil.
Efendim, kardeşlikten söz ettiysek, şimdi de biraz Cırcır Böcekleri, İtler ve Bize gelelim. Cırcır Böcekleri, İtler ve Biz bu sezonun yeni oyunlarından biri değil. Benim sonradan yakaladığım oyunlardan biri. Çünkü popüler oyunlardan biri. Popüler oyunlardan biri olması Amerika'nın en ünlü oyun yazarlarından Sam Shepard'ın oyunu Vahşi Batı'dan uyarlanmış olması değil bence. <laughs> Neden değil? Evet, biliyorsunuz son zamanlarda tiyatromuz biraz da isimlerle ilerliyor. Dizilerden tanıdığı oyuncuları seyretmeyi seviyor İstanbul seyircisi. Burada da Buğra Gülsoy ve Serhat Teoman, onların televizyondan çok yakından tanıdığı isimler. Ben pek dizici olmadığım için ama ben bile Buğra Gülsoy'un Bahar'da oynadığını biliyorum bu arada. Ama yani şimdi hani dizilerden tanınan oyuncular da aman işte bunlar böyle demeyeceğim. Gerçekten iyi bir ikili. İkisi de iyi oynuyorlar, doğal oynuyorlar ve aradaki keskin farkları, iki karakterin arasındaki farkı ortaya çıkarmayı çok iyi başardıklarını düşünüyorum. Sam Shepard zaten biliyorsunuz çok iyi bir oyun yazarı. Ülkemizden bir sürü oyunu geçti. İşte Aşk Delisi geçti, Vahşi Batı söylediğimiz gibi aslında bu oyunun adı her ne kadar Cırcır Böcekleri, İtler ve Biz olsa da onun uyarlanmış bir versiyonu, Vahşi Batı'nın uyarlanmış bir versiyonu. Dolayısıyla Sam Shepard'ın bir metnini biliyorsunuz. Sam Shepard Amerikan rüyasına tersten bakan bir yazar. Dolayısıyla Amerikan rüyasını belki de artık bütün dünyanın gördüğü rüya olarak değiştiriyor Cırcır Böcekleri, İtler ve Biz. Ve mutsuz bir ailede büyümüş, toplumun bugünkü koşullarıyla bir türlü uyum sağlayamayan, başaramayan iki erkek karaktere odaklanıyor, iki kardeşe odaklanıyor. Dilimize Yıldırım Türker çevirmiş. Dot'tan tanıyacağınız Mert Öner rejisini yapmış. Dot'ta hem oyuncu olarak hem de daha önce Sesin Resmi adlı bir oyunu da yönetmişti sanırım. Ben onu da sevmiştim. Dolayısıyla böyle bir ekip çalışması olarak sadece Buğra Gülsoy ve Serhat Teoman oynamıyorlar oyunda. Onlara eşlik eden, daha küçük rollerle olsa da eşlik eden Burak Sarımola ve Ayşe Lebriz Berkem'i de söyleyelim. Onlar da oyunda iki rol üstleniyorlar. Yani bu bir süredir devam eden bir oyun, yeni bir oyun değil. Sezonun hani kaçırılmaması gereken oyunlarından biri demeyeceğim. Ama izlemediyseniz henüz ve bilet bulabilirseniz çeşitli salonlarda oynuyorlar. İzlemenizi tavsiye edebilirim.
Benim yine geç kaldığım bir oyun. Old Fools. Bir de numarası var Old Fools'un. 84 90 62 74. Numaralı. Telefon numarası bu aslında. Tom ve Viv. Evet, isimlerini doğru mu hatırlıyorum? Evet, iki kişilik bir oyun bu. Tom ve Viv. İdil Sivritepe Viv'i, Tom'u da Olgu Baran Kubilay oynuyorlar. Bu iki karakterin tanışma anlarından itibaren biz de olaya tanık oluyoruz. Oyun daha dışarıdan başlıyor. Yani biz salona girmeden başlıyor. Bu arada bir Craft'ın oyunu. Craft'ın karşı tarafta çok güzel bir köşkte yıllarca oynadılar. Şimdi de daha çok Bomontiada'da oynuyorlar. Ama ben Alan Kadıköy'de seyrettim. Daha oyun başlamadan aslında oyun başlıyor. Yani seyirci işte Tom'un piyano çalmasıyla, Viv'in onu izlemesiyle bu iki karakteri önden tanıyor. Sonra salona giriyorsunuz. Yine daha oyun başlamadan onların birbirleriyle tanışmak için çabalarını, daha doğrusu Tom'un Viv'le tanışmak için olan çabasını izliyorsunuz. Hatta bazen seyircileri de oyuna katıyorlar ki bunlardan biri ben oldum o oyunda her nedense kader. Yani çok Tom'dan laf da işittim, söylemeden edemeyeceğim. Kıvırcık saçlı o kadın diye bayağı saydırdı bana. Neyse, onların ilişkilerinin başlangıç noktasından sonuna kadar giden bir süreci izliyoruz. Ama bu süreç düz bir çizgide ilerlemiyor. Bu süreç sürekli değişiyor. Yani onların tanışmaları, birlikte olmaya başlamaları, çocuk sahibi olmaları, arada ilişkilerinin tavsaması ve ne yazık ki Tom'un demans hastası oluşu ve unutmaya başlamasının süreçleri. Ama düz çizgide değil söylediğim gibi. Oyunculuk açısından ve reji açısından da aslında metnin en zor kısmı burası bir yandan. Çünkü çok ani değişikliklerle oyuncular başka bir zamana geçip başka bir karaktere, bazen de başka bir karaktere geçip onu seyirciye yansıtmaya çalışıyorlar. Bu oyunun yazarı da bir İngiliz, Tristan Bernays diye yine İngiltere'nin son zamanlarda önemli oyun yazarlarından biri. O da mesela Frankenstein'ın uyarlayıcılarından biri. Mary Shelley'nin ünlü romanı Frankenstein'ı sahneye uyarlayanlardan biri ve kendi oyunlarıyla da çok beğenilen biri. Old Fools'da Off West End ödüllerinde 4 dalda aday gösterilmiş mesela 2018'de ilk oynadığı zaman. En iyi yönetmen, en iyi metin, en iyi erkek ve en iyi kadın oyuncu. Gerçekten çok tempolu, enerjik bir oyunculuk gerektiriyor ki bizdeki ikili de gayet tempolu ve Seyirciyi içine alan bir oyunculuk gerçekleştiriyorlar, sergiliyorlar. Tebrik etmek lazım. Belki İdil'in biraz genç kaldığı yerler olmuyor değil ama enerjisiyle onu hallediyor diye düşünüyorum. Old Fools bir süredir oynanan, bu arada Çağ Çalışkur'un yönettiğini söylemeden geçmeyeyim. Çağ Çalışkur, Craft'ın kurucularından biri. Türkçe'ye de Şimal Yalçın kazandırmış. Bilet bulabilirseniz, ben çok zor buldum, bir arkadaşım sayesinde buldum ve öyle gittim. Bilet bulabilirseniz bence gidin. Aşk Bize Masal Olur. Gülçin Kültür Şahin'in tek kişilik bir oyunu bu. Metin Kerem Pilavcı'ya ait. Hatırlarsanız Monologlar Müzesi'nde de adını geçirmiş olmam lazım. Çünkü orada da bayağı oyunları var. Biz onu Monologlar Müzesi'nde yazdığı metinlerden, reji yardımcılığından, rejisörlüğünden daha çok hatırlıyoruz. Bu onun yazdığı bir oyun. Yöneten de yine onu da çok iyi biliyoruz. Kumbaracı 50, 6'dan sonra tiyatronun kurucularından. Orada da bir sürü metni oynandı, kendisi reji yaptı ve tabii oyuncu olarak da her zaman sahnelerde Gülhan Kadim'in rejisini yaptığı bir oyun. Pandemiden beri siz de fark ediyor musunuz bilmiyorum. Tek kişilik oyunlarda bir artış var. Bu da onlardan biri. Ve kadın hikayelerinde de sanki bir artış var. Bunun pandemiyle bir bağlantısı olduğunu sanmıyorum. Türkiye'de kadın olmanın gitgide zorlaşmasıyla ilgili olabilir belki. Bu da bir kadın hikayesi. Tıpkı daha önce Toz'da Zerrin Tekindor'u izlemiştik ya hani, o da bir olay olmuştu. Onun gibi böyle bir gençlikten, daha çocukluktan başlayıp gençlik, terk edilmişlik, hayal kırıklıkları, aşkı arama, bulma, anneyle ilişkiler gibi hassas konulara değinen, kadınların her zaman meselesi olan konulara değinen ama bunu tatlı, güler yüzlü, şeker bir şekilde yapan, sanki seyircisiyle hasbihal ediyormuş, sohbet ediyormuş gibi yapan, tabii burada Gülçin'in de bir etkisi olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Sadece metinden kaynaklanmıyor bu. Gülçin'in o sıcak oyunculuğundan da kaynaklanıyor. Ben Fişekhane'de seyrettim bu oyunu bu arada. Bu arada Fişekhane de ilginç bir yer. Hani böyle uzakmış, Zeytinburnu'ymuş gibi geliyor ama bana sorarsanız ben Ataşehir'e gitmektense Fişekhane'ye gitmeyi tercih ederim. Çünkü Marmaray'dan iniyorsunuz, 5 dakikada Fişekhane'desiniz. Biraz akustik sorunu var salonun ama olsun. Evet, Gülçin'in sıcak oyunculuğuyla, Gülçin aslında gıda mühendisiymiş, biliyor musunuz? Bu da ilginç. Yani şöyle aslında derken önce gıda mühendisliği okumuş. Onun master'ını yapmış. Ondan sonra gidip Bilkent'te bir de oyunculuk okumuş. İşte bu da aslında sanatla ilgilenen, başka mesleklere hasbelkader girmiş, mecbur kalmış insanlara da bir umut olsun diye bunu da söylemeden geçemiyorum.
Kumbaracı 50 ve 6'dan sonra tiyatrodan söz etmişken Gülhan Kadim aracılığıyla onların bir oyunundan da söz edelim. Öteki Venedik Taciri. Venedik Taciri adını biliyorsunuz, Shakespeare'in meşhur oyunu ama bu ötekisi. Bir herhalde Kumbaracı 50'nin mekanını bilenler bunun öteki olmasında bu bir payı olacağını da tahmin edeceklerdir. Çünkü öyle büyük prodüksiyonlar yapılabilecek bir yer değil Kumbaracı 50. Malumunuz sütunlu tiyatro. Kumbaracı 50'nin diğer ismi. Küçücük bir salonda, Black Box deniyor galiba onlara. Küçücük bir salonda seyircisini ağırlıyor ama o salonu çok verimli kullanan bir ekip onlar. Gerçekten öyle. Venedik Taciri de Shakespeare'in şu meşhur Yahudi tüccarın hikayesi. Biraz adalet hikayesi, biraz kötülük hikayesi, biraz öc alma hikayesi, ne derseniz deyin. Ama Kumbaracı 50'nin daha çok aslında Shylock o ana karakter ama burada hiç adı geçmiyor. Shylock aracılığıyla öteki olmayı sorguladığını da söyleyebiliriz. En azından oyunun başlarında o itilmişlik, kakılmışlık, o bir tarafa atılma hikayesini çok iyi verdiklerini söylüyorum. Metini kesmişler, biçmişler, dekor yok, sonuç olarak çok az malzemeyle iş yapıyorlar. Metaforlara, yani malzemelere başka şeyler yüklemişler aslında. Yani o çok az kullandıkları malzemeye de anlamlar yüklemeyi tercih etmişler. Ben daha çok bir öteki hikayesi olarak izledim. Tabii Shylock rolünde bir zamanlar film uyarlamasında, sinema uyarlamasında Al Pacino'nun oynadığı rolü benim son zamanlarda Türk tiyatrosunda en sevdiğim aktörlerden biri olan Yiğit Sertdemir canlandırıyor. Yiğit Sertdemir'le ilgili iki kelime daha etmek istiyorum. O da şu: Yiğit Sertdemir iyi bir oyuncu olmanın yanı sıra aslında gerçekten çok üretken bir tiyatro adamı. O da her yönüyle ilgileniyor. Zaten Kumbaracı 50'de yapılan oyunlarda böyle yazıyorlar, yönetiyorlar, birlikte yazıyorlar falan. Böyle bir ensemble, böyle bir ekip çalışmasının güzel bir örneğini yansıtıyorlar. Öteki Venedik Taciri de bunlardan biri gerçekten. İyi oyuncular da var. Tanıdığımız mesela İpek Türktan'dan bir Terennüm'ü izlemiştim. Yine orada İpek Türktan da var. Yani oyuncuları teker teker sayamayacağım. Ne olur kusura bakmasınlar. Ama hepsi yine oralardan tanıdığımız, özellikle Kumbaracı 50'den tanıdığımız, oraya kendilerini vakfetmiş, güzel işler yapan yine bir ekip çalışmasından söz edebiliriz. Ben seyircinin birçoğunun bu oyunun bir Shakespeare oyunu olduğunu hissetmediğini de düşünüyorum naçizane. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi emin değilim. Ama böyle bir hissim var. Bunu da Söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi bir dakika şeye bakıyorum. Bir şey daha söylemek istiyorum Kumbaracı 50 ve 6'dan sonra tiyatro ile ilgili afişleri. Son zamanlarda çok sık rastlanmayan bir afiş anlayışına sahip bu ekip. Bunu da çok takdir ettiğimi söylemek istiyorum. Fotoğraflarla soyut olarak hikayeyi anlatmaya çalışan ve insan bize suretler değil, insan suretleri değil de hikayeyi anlatan sanatsal afişler yapıyorlar. Baktım Önder Dündar'ın tasarımlarıymış bunlar. Efendim Önder Bey'i de buradan tebrik etmek istiyorum ekip kadar. Çünkü bence çok zor, çok az yapılan bir iş bu. Ve önden bize başka bir duyguyu, metnin dışında başka bir duyguyu geçiren, yani bir sanat eserinden ek bir sanat eseri yaratabilen işler. Çok tebrik ediyorum. Ekibi de tebrik ediyorum bunu düşündükleri ve buna fırsat tanıdıkları için. Kumbaracı 50'de ben hemen hemen ne oynasalar gidip görmek istiyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Yani her zaman kitaplarla karşınıza gelen ben, bu sefer tiyatro oyunlarıyla karşınıza geldim gördüğünüz gibi. Ama biliyorsunuz tiyatroya olan zaafımı beni tanıyanlar bilir zaten. İşte babadan kalma bir şey. Yıllarca bana sen de oyuncu olacak mısın bakayım dediklerini de her yerde anlatırım. Olmayacağım, olmayacağım dedim. Geçen gün bu Ahmet Sami ama yanımdaki Funda, menajer Funda, Teoman'ın menajeri Funda arkadaşım malumunuz. Böyle bir zirzop, bu kadın ne zaman sahneye çıkacak dedi. Ahmet Sami de aa falan dedi. Bakın yakında beni sahnede görürseniz indirin. Tamam mı anacığım?